Herkese selamünaleyküm. Hayırlı geceler arkadaşlar. Merhabalar. Günün hangi saatinde videomuza denk geldiyseniz. Evet, yine yollardayım arkadaşlar. Ee, bugün farklı bir şey denemek istedim. Klima kapalıyken e, araç ne kadar yakacak ya da ne kadar yakıyor gibi bir şey denemek istedim. Evet, şöyle göstereyim. Yani yaklaşık kırk yedi kırk sekiz kilometredir yoldayım. Aracı yüz yirmiye ayarladım ama bundan önce yüz yirmi altı ile işte yüz yirmi yedi falan arasında değişiyordu. kırk yedi kilometredir gidiyorum araçla. Ortalama bir hız. İşte sekiz nokta dokuzlar falan gösteriyor şu an yüz yirmide ama şu an altı ileri, işte altıncı viteste biraz bayır tırmanıyor işte. Yani yedinci vitese falan geçse aslında bir tık daha az yakabilir ama e, şu an bu şekilde gittiğimiz yol bunu icap ediyor. Yani aslında yüz ona falan düşürsem ya da işte doksanlı kilometrelerde falan gitsem belki de bir tık daha az yakacak. Ama ben yüz yirmiyi baz aldım. Çünkü yani doksan ile yüz on arasında zaten hemen hemen her araç ortalama hızlarda az yakıyor zaten. Ama dedim bir şöyle bir yüz yirmide bakalım ne olacak. Ya Tucson'un aslında e, yani şu an kullandığımız araç biliyorsunuz benzinli N-Line işte dört çarpı dört olan paketi iki bin yirmi iki model. Yani Tucson'un e, aslında çok artıları var ama işte yakıt konusunda, benzinli paketi için konuşuyorum. Yani yakıt konusunda biraz üzüyor. Artık bu arada dokuz bin yüz yirmi üç kilometre oldu bakın. yüz yirmi dörde doğru gidiyor işte. Yani şu yakıt konusunda biraz e, üzme, üzüyor diyebilirim ama şöyle söyleyeyim, ilk on beş bin kilometreyi bir atlatmak istiyorum araçla. Bakalım yani ilk on beş bin bir bakıma girsin, bir değişsin yağısı falan. Ondan sonraki süreçte nasıl bir e, şey yapacak? Yani bir yakıt tüketimi gösterecek, onu merak ediyorum. Çünkü ilk bakıma kadar hemen hemen her, her benzinli araç diyeyim. Yani dizeller zaten az yakıyor, onlara lafımız yok ama her benzinli araç hemen hemen zaten az yakıyor. Şey, özür dilerim, çok yakıyor. Yani dizel araçlar az, zaten her türlü az yakıyor da. O yüzden ilk on beş bin bakımını bir geçirip, yani bir yaptırıp ondan sonrasında nasıl bir şey göz önüne gelecek onu merak ediyorum açıkçası. Görmek istiyorum.
Evet, yolda tehlikeli bir yerde durmuş aslında. Neyse, kaza bela yapmadan bir gitsek çok iyi olacak. Yani, e, on beş bin kilometreyi dediğim gibi görüp aracı servise götürüp ilk işte bakımı, yağ filtresi vesaire hepsini değiştirip bir tekrar, e, bir görmek istiyorum aslında aracı. Çünkü bu tarz benzinci, benzinli araçlarda aslında yani ilk on beş bin bile yetmiyor bazen. otuz bin kilometreyi geçmesi gerekiyor ki araç, e, işte böyle biraz daha her şey yerli yerine otursun ve tabiri caizse biraz daha az yaksın. Ama tabii bizim o kadar yani az yaktıra yaktıra işte ne kadar az yaktıracağız gibi öyle çok da bir şeyimiz yok. Hani amacımız yok. Sonuçta bir araç ne yakıyorsa odur. Kalkıp da sırf az yaksın diye de ben böyle doksanla falan işte seksenle, e, pek de gitmek istemiyorum. Bazı Facebook gruplarında vesaire de üyeyim. Hani oralarda görüyorum. Yani adamlar, e, tabii güzel bir şey yapıyorlar. Ben onlara lafım yok ama illa işte altı, altı buçuklar, beş buçukları görene kadar böyle sabırla aracı zorluyorlar. İşte seksenle, doksanla. Ama ben, e, yani kalkıp da şimdi seksen doksana illa işte aracı beş buçuk altı yaktıracağım diye çok da düşürmek istemiyorum. Çünkü ben aracın, e, şöyle düşünüyorum. Hani araç sadece seksen doksan kilometrelerde değil, yani üst hızlarda da bence, e, kendini bir kere kanıtlamalı. Yani o üst hızlara bir kere aracı siz şoför olarak göstermelisiniz. Hani tabiri caizse bir motor açılma durumu vardır ya, motoru açtım dersiniz. Ben bunu araca bir kere göstermek istiyorum. Ha, Tucson'larda şöyle bir durum var. Aslında bunu başka bir videoda detaylı açıklayacağım ama ya benim kullandığım araçta en azından. Ee, yani mesela Eco modda gidiyoruz şu an. Normal moda alsam biraz daha fazla yakıyor araç. Ama emin olun yani normal modun bana hissettirdiği çok özel bir şey yok araçta. Yani konfor modla, şey özür dilerim yani, e, Eco modla normal modun arasında hiçbir ekstra bir albeni yok. Yani normal modla gittiğiniz zaman hani araba daha mı atik oluyor gibi falan denedim ama yani sırf biraz fazla yakmasından başka ekstra bir şey göremedim. Yani asıl olay bence Eco modla, e, kesinlikle spor mod arasında değişiyor. Yani spor modu aldığınız zaman araba gerçekten güzel bir, e, ivme kazanıyor. Ama Eco modda da Yine sizi üzmüyor. Biraz geç oldu. Esnemeye başladım böyle çok fazla konuşunca. Kusura bakmayın. Yani neyse, yani demek istediğim bugün şimdi klimayı da kapattık dediğim gibi. Ee, klimanın dışarıdaki havayı veriyor yalnız bu, bu arada. Az önceye kadar vermiyordu. Şimdi vermeye başladı. Onu da anlayamadım. Neyse. Yani klimayı kapattım. Şöyle göstereyim. Şu an hiçbir şey açık değil. Yani yüz yirmi yedi ayarladım. Şu an sekiz nokta yedi diyor bu yolda. Aslında daha az da, e, şeyleri görür. Daha işte az yakıtları görür ama şöyle bir şey var. Ben, e, gittiğim yolda çok fazla yani işte yokuş dediğimiz bu tarz bir yol burası, tamam. Yani Bulgaristan'a gelenler bilir, burası asfaltı düz yol ama e, tabii bizim aracımız bir de yedi ileri biliyorsunuz. Aslında sekiz ileri falan olsa bu bir tık daha az yaktıracak. İster rampa olsun, ister olmasın, ister yokuş olsun hiç fark etmeyecek. Ama, e, neyse, yani bunu bilerek aldık zaten. Aracın ben daha çok konfor ve performansına bakarak tercihlerde bulundum Tucson'u alırken. Ama dediğim gibi hiç de pişman etmedi. Şöyle göstereyim, sekiz nokta altıya düştü. Yani yüz kilometreyi bulana kadar herhalde bir sekiz nokta ikiler, sekiz nokta üçleri de yine görecek. Evet, bu kimimiz, kimilerine göre bu yine, e, yüksek bir yakıt oranı. Onu da söyleyeyim. Ya zaten söylememe gerek yok. Siz de zaten biliyorsunuz. Ama dediğim gibi ben araçtan şu an memnunum. Güzel gidiyoruz. yüz yirmiye ayarladım dediğim gibi. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda yine görüşürüz. Çok da uzatmayalım. Sonra şikayet ediliyor, ediliyoruz. Görüşmek üzere.